Merhaba arkadaşlar, ben Semih Kardus. Yeni bir yazılımhocası.com görsel videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü görsel videomuzda sizlere çok boyutlu dizilerden bahsedeceğiz ve çok boyutlu dizilerde artık konsol uygulamalarını yapacağız arkadaşlar. Genel olarak konu içeriğimize bakacak olursak konsol uygulamamızda her seferinde bir alt satıra ve 3 sütun da sağ tarafa kayıp 5 kez alt alta yazılım hocası yazan uygulamayı yapıyor olacağız. Konu için bilinmesi gereken ön bilgilere bakalım isterseniz biraz da. Arkadaşlar, giriş düzeyinde C# bilgisi, for döngüsü, if else karar yapısı ve sistem konsol sınıfı hakkında bilgi sahibi olmanız bu konuyu daha net anlamanız için size avantaj olacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak amacımıza bakalım arkadaşlar. Amacımız ise görsel eğitimimizin sonunda diziler hakkında sizlere genel bir bilgi sahibi verebilmek ve algoritma mantığınızı geliştirebilmektir arkadaşlar. Şimdi konsol ekranı nasıldır diye bir soru soracak olursak arkadaşlar, konsol ekranı genel olarak 25 satır ve 80 sütundan oluşan çift boyutlu bir dizi olarak düşünülebilir. Konsol ekranının genel olarak yapısı budur arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de örnek uygulamamıza bakalım. Arkadaşlar, örnek uygulamamızda konsol ekranını tanıtacağız sizlere. Konsol ekranının nasıl bir yapıya sahip olduğunu göreceksiniz. Konsol ekranında istenilen noktalara nasıl gidilip oralara nasıl fokuslandığını göstereceğiz. Ve bunun tamamını da az önce bahsetmiş olduğumuz uygulamayı yaparak sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi uygulamamızın bir de akış diyagramına bakalım isterseniz arkadaşlar. Akış diyagramımızda ise öncelikle uygulamamızı başlatıyoruz. Hemen ardından i isimli değişkene sahip bir döngü oluşturuyoruz arkadaşlar ve 5 defa dönmesini sağlıyoruz. Bunun sebebi ekrana 5 kez yazılım hocası yazdıracak olmamız arkadaşlar. Daha sonra set cursor position isimli metottan faydalanarak arkadaşlar i numaralı satır, yani buradaki i değişkenimiz neyse i değişken değerindeki satır ve 3 çarpı i, yani bunun 3 katı diyelim, her seferinde 3 sütun sağ tarafa yazacaktık biz yazılım hocasını. Bunun için 3 ile çarpıyoruz i değerimizi ve buradaki sütuna da git diyoruz yazılım hocası yazısını yazdır. Bu döngümüz bittikten hemen sonra 5 kez döndükten sonra da uygulamamızı sonlandırıyoruz. İsterseniz uygulamamızı bir de Visual Studio üzerinde devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi daha önce yapmış olduğumuz bu çift boyutlu diziler hakkındaki bütün örneklerimizi Multi Dimensional Arrays isimli bir solution altında toplamıştık. Bu solution'ı tekrar başlatalım arkadaşlar. Bunun için Visual Studio'yu açtıktan sonra Start Page'in altında bulunan Recent Proje bölümündeki Multi Dimensional Arrays isimli solution ismine tıklayarak arkadaşlar bu solution'ın başlatılmasını sağlayabilirsiniz.
Evet, Solution'ımız başlatıldı. Şimdi Solution Explorer'ımızı açalım ve içeriye bu örneğimiz için yeni bir adet proje ekleyelim arkadaşlar. Bu Solution'ın altına yeni bir proje eklemek için Solution ismine sağ tıklıyoruz. Add New Project diyoruz arkadaşlar ve bizim için Add New Project penceresi açılıyor. Burada yeni bir konsol uygulaması başlatmak için yüklü template'ler altındaki Visual C Sharp seçeneğini seçiyoruz. Hemen altında bulunan Windows seçeneğini seçiyoruz ki konsol bir Windows uygulamasıdır arkadaşlar. Ve hemen sağ taraftaki bölgede biz Console Application seçeneğini seçerek uygulamamıza bir isim aktarıyoruz. İsmimiz Example 25 olsun arkadaşlar ve OK diyerek Solution'ımızın içerisine yeni projemizi eklemiş oluyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğiniz bir nokta da arkadaşlar, Solution Explorer'da Example 24 isimli projemizin isminin koyu renkle yazılmış olması. Bu şu demek oluyor arkadaşlar, bu solution çalıştırılmak istendiği anda öncelikle Example 24 isimli solution başlatılacaktır. Biz bunun önüne geçebilmek için arkadaşlar, biz Example 25'i başlatmak için ise Example 25 isimli projemizin ismine sağ tıklıyoruz ve Set as Startup Project seçeneğini seçerek artık bu solution'ın başlangıç projesi olduğunu Example 25'in söylüyoruz. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem arkadaşlar, artık akış diyagramımıza bağlı olarak statik olan main metodunun içerisinde kodlarımızı yazmak olacak. Konsol uygulamasında dikkat edeceğiniz bir nokta arkadaşlar, metotlar statik metotlardır. Dolayısıyla burada kullanacağınız diğer metotların da statik olması sizin için bir avantaj olacaktır bunlara erişim sağlarken. Bu birinci bilmeniz gereken küçük bir ayrıntı. Bir ikincisi ise arkadaşlar, burada kesinlikle yeni bir Windows Form uygulaması kullanamıyorsunuz. Aslında kullanabilirsiniz fakat bunu da şu şekilde yapılabilir. Bu Example 25 isimli projemizin referanslarına bakacak olursak system.windows namespace'in ekli olmadığını göreceksiniz. Eğer ki buraya system.windows namespace'ini eklerseniz bu main metodunun içerisinde veya buradaki farklı bir metotlar içerisinden yeni bir form nesnesi türetip kullanıcıya sunabilirsiniz. Bu şekilde de uygulamalarınızı devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu küçük bilgiyi de verdikten hemen sonra isterseniz uygulamamıza geçiş yapalım. Şimdi burada öncelikle biz alt alta 5 kez yazılım hocası yazdıracaktık. Bunun için öncelikle bir for döngüsü kuralım arkadaşlar. Döngü değişkenimizin ismi i olsun ve toplam 5 kez döneceğini söyleyelim. Hemen içerisinde ise arkadaşlar, öncelikle cursor'ımızı ekranın belli bir noktasına konumlandırma işlemi yapalım. Bunun için statik olan konsol sınıfının altında bulunan arkadaşlar set cursor position isimli metottan faydalanacağız. Bu metodun hemen parantezini açalım. İçeriye int tipinde, integer tipte left isimli bir değer istiyor bizden. Left ismiyle kullanacağını söylüyor ve bunu açıklama olarak da the column position of the cursor demiş arkadaşlar. Burada da şunu söylemek istiyor. Cursor'ın yani konsol ekranındaki cursor'ın sol taraftan ne kadar uzakta olacağını söylememizi istiyor bizden. Biz de buraya arkadaşlar i değişken değerini veriyoruz. Tabi burada döngü değerimizin ilk değerini 0 olarak atamışız. Biz bunu 1 olarak atayalım arkadaşlar. Bunun sebebi ise öncelikle başlangıç değeri olarak işte bir kare sağ tarafta, pardon bir kare altta ve 3 kare sağda olmasını sağlayalım. Hemen i değişkenimizi yazdık. Bir virgül koyuyoruz ve her seferinde de 3 sütun sağ tarafta olmasını 3 sütun sağ tarafta olmasını söyleyecektik biz. Bunu da şu şekilde yapalım arkadaşlar. Left'e i çarpı 3 diyelim. Yani sol taraftan 3 karakter sağa gitsin diyelim. Ve yukarıdan da her seferinde i kadar aşağıda bulunsun diyelim. Ve hemen altına gelelim arkadaşlar. Buraya yazacağımız değeri yazalım. Bunun için de konsol sınıfının altında bulunan write metodunu kullanıyoruz. Bu write metodu sayesinde ise arkadaşlar ekrana yazı yazıyoruz. Hemen parantezi açalım. İçerisine birden fazla değer istiyor. İstediğiniz tipte değer verebilirsiniz. Otomatik olarak string'e çevirip kullanıcıya bunu o şekilde yansıtacaktır write metodu. Biz gelelim buraya string olarak yazılım hocası yazalım ve parantezimizi kapatalım. Şimdi buradaki işlemlerimiz bittikten sonra kullanıcının yani o konsol ekranının kapanmaması için ise arkadaşlar bütün işlemlerimiz bittikten hemen sonra console.read, readkey veya readline metotlarını kullanıp kullanıcıdan bir tuşa basmasını bekleyebilirsiniz. Kullanıcı herhangi bir tuşa basasıya kadar bu read metotları uygulamanın orada beklemesini sağlayacaktır. Dolayısıyla konsol ekranı hiçbir zaman kapanmayacaktır siz bir tuşa basasıya kadar. Biz readkey metodunu kullanalım arkadaşlar. Ve uygulamamızı bir kez çalıştıralım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar, uygulamamızı çalıştırıp evet alt alta 5 kez, pardon biz 4 kez yazmışız. Bunun sebebi i değişkenimizin ilk değerini 1 olarak atamamızdı. Şu 5'i 6 yapabiliriz veya yine 5 olarak kalıp küçüktür işaretinin yanına bir de eşittir işareti koyabiliriz. Bu şekilde alt alta 5 kez yazılım hocası yazdıracaktır. Biz bu sayıyı 10'a çıkartalım hemen arkadaşlar. Bakalım ne gibi bir değişiklik oluyor. Evet, değeri 10'a çıkartıyoruz. Tekrar çalıştıralım uygulamamızı. Evet, alt alta yazılım hocası değerlerinin yazıldığını göreceksiniz. Daha önce de bahsettiğim gibi konsol ekranı 25 satır ve 80 sütundan oluşmaktaydı. Biz 10 defa yazdırdık. Bunların her birisinin arasına şöyle bir şey yapalım. I artı 1 dersek eğer her seferinde birer karakter daha boşluk bırakır mı diyelim. Şöyle yapalım. I çarpı 2 diyelim arkadaşlar biz buraya. Aralarında birer karakter değil, ikişer karakter boşluk bıraksın ve bu şekilde yazdırsın sonucumuzu ekrana.
Evet, dikkat ettiyseniz aralarında birer tane fazla boşluk bırakarak yazılım hocası yazısını ekrana yazdırdık. Bizim burada i değişkeninin değerini 1 yaparak neyi sağlamış olduk? Bir de onu inceleyelim isterseniz. Biz bunu tekrar 0'a çevirip şuradaki eşitliği kaldıralım. Ve F5 tuşuna basalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu kez ilk yazı direkt en üst köşeden, yani 0. satırın 0. sütunundan başladı yazmaya. Biz bunun engellemek için oraya bir değerini koyup bu şekilde uygulamamızı çalıştırmıştık. Evet, uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Çok basit bir uygulama olacağını söylemiştik zaten. Uygulamamız bu kadar. Şimdi isterseniz burada bir de breakpoint koyarak adım adım ne yaptığımıza bakalım. Hemen tekrar F5 tuşuna basıyorum arkadaşlar. Evet, i değeri 0. Hemen geliyoruz, devam ediyoruz. I küçüktür ondan değerinin true mu false bir cevap mı verdiğini bize inceliyoruz. Hemen şu i değişkenini de şuraya alalım. Pinleyelim arkadaşlar. Bunu da görelim. Ve devam edelim. Şu anda konsolun cursor pozisyonu arkadaşlar 0'a 0'da bulunuyor. İlk başlandığı aşamada 0'a 0'da bulunur. Biz geliyoruz, diyoruz ki i çarpı 3, yani bizi git 0 çarpı 3 eşittir 0. Satıra konumlandır ve i çarpı 2, yani 0 çarpı 2 o da 0 sonucunu verecektir yine. Bizi 0 konumuna, 0 nolu sütuna konumlandır diyoruz ve git bu bulunmuş olduğun konuma yazılım hocası yazısını yazdır diyoruz. Hemen ardından geliyor, i değişkenini 1 artırıyoruz arkadaşlar. İ değişkeninin değeri 1 olduktan hemen sonra bakıyoruz i çarpı 3'ün değeri 3 ve i çarpı 2'nin değeri ise arkadaşlar bize 2 olarak getiriliyor. Dolayısıyla 3 numaralı satırın 2 numaralı sütununa gidip bu değeri yazmasını söylüyoruz biz. Hemen devam ediyoruz. Tekrar ekrana yazılım hocası yazıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, i değerimiz 2 oldu. Dolayısıyla 2 çarpı 3 6 oldu arkadaşlar. Biz 6 numaralı sütunun git işte i değerimiz 2 idi. 2 çarpı 2 4 numaralı sütun satırına da şu değeri yaz şeklinde her seferinde yerini birer daha 3 sütun daha sağ taraf ve 2 sütun daha alt tarafa kaydırarak ekrana yazılım hocası yazmasını sağlıyoruz. Ve en sonunda arkadaşlar şöyle biraz daha hızlı ilerleyelim. I 7 oldu. Şu şekilde 9 ve şu anda 10 olması gerekiyor. Evet. Bu şekilde ekrana yazılarımızı yazıyoruz ve en sonunda kullanıcıdan bir tuşa basmasını bekliyoruz. Read key bir tuş oku diyoruz ve kullanıcı bir tuşa basasıya kadar ekranda bu görüntü kalacaktır. Herhangi bir tuşa basmanız bu konsol ekranının kapanması için yeterlidir arkadaşlar. Ben P tuşuna basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi hemen buradaki veriyi de okuyor ve uygulamamı devam ettirdiğim takdirde de uygulamam sonlanıyor arkadaşlar. Evet, genel olarak yapmış olduğumuz işlem bu kadar. Tekrar akış diyagramımıza şöyle bir geçiş yapalım isterseniz.
Evet, akış diyagramımızın tamamını yaptık arkadaşlar. Bu uygulamamız çok küçük ve çok kısa bir uygulamaydı. Konsol ekranına ilk giriş uygulamalarından bir tanesi diyebilirim. Evet, bir yazılımhocası.com görsel videosunda daha sonuna geldik. Bir başka yazılımhocası.com videosunda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Konu hakkında sorularınız olursa skarduz@yazılımhocası.com mail adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz veya yazılımhocası.com forumlarından sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.